Günaydın herkese. Detoks'un ikinci günündeyiz. Sabah benim çok erken başladı derslerim. 5.40'da uyandım. O yüzden peş peşe dersim olduğu için Tamer'in maydanoz kürünü ben hazırlayamadım. Kendisi hazırlayıp içti şimdi. Limonlu, elma sirkeli suyunu içecek kahvaltı öncesi. Şimdi benim molam var bir 10 dakika. Onun suyunu hazırlayayım, bir de kamerayı açayım. Günü başlatayım istedim. Sonra da kahvaltısını hazırlayacağım.
Bardak değil miydi?
Bilmiyorum ki yarım mı yazıyordu? Bir bardak. Hızlı hızlı içsene. Lık lık.
Ya boğulursam hızlı hızlı içerken?
İkinci günün kahvaltısı şöyle. Kuark, çilek, chia tohumu. Bunları bir kase içinde vereceğim. Yani yulaf falan yok. Umarım tok tutar. Sonra şu ara öğünü var ama Tamer'e yeşil çay yasak. Muhtemelen farklı bir çay vereceğim. Gerçi o saatte de dışarıda olacak. Bilemedim. Poşet çay da verebilirim. Neyse şu kahvaltıyı hazırlayayım da şimdi. 6 tane çilek koyacağım. Küçüktü bendekiler. Şu kuarkı göstermek istedim. Şimdi bu yoğurtla karıştırılabiliyor. Aslında yerine yoğurt da kullanabilirsiniz bu diyette ama normalde kuark aslında yoğurt değil, süzme yoğurt kıvamında bir taze peynir. Şimdi kamerayı sabitleyecek bir yer bulamadım. Kaseyi hazırlayınca gösteririm tekrar. Malzemeler bu kadar. Bunda chia tohumu var. Kahvaltı kasesi hazır. Çocuklar, ya şöyle bir tünel, yani şu an açılmış cırt cırtları ama o kadar saçma bir oyuncak ki ve bunu paylaşamıyorlar. Evde fazlalık yapıyor. Zaten alan dar, bir tane daha alacağım ama şuna bile yer yok. Ara ara kaldırıyorum. Resmen paylaşamıyorlar. Neyse şimdi Tamer'i bu muhtemelen tatmin etmeyecek. Geriliyorum o yüzden. <laughs> Umarım tok tutar. Çünkü akşama kadar öğün olabilecek bir şey yok. Atıştırmalıkları var. Ve kilo umarım verir. Çünkü vermezse başıma ekşiyecek. Neyse ben vereceğini düşünüyorum. İşte şimdi kahvaltı zamanı. Şimdi sıra Tamer'in gecikmeli ara öğününde. Bir kefir. Sade kullanacaksınız tabii ki kefirinizi. Bir dilim ananas. Sonra bir tatlı kaşığı chia. Biraz da bir tatlı kaşığı kadar da hakiki zeytinyağı. Bunları yine Mixgo'yla smoothie haline getireceğim. Takayım şunun fişini.
Tadını merak ettim valla. Birazcık da kendime koyuyorum. Gerisi onun. Fazla bile geldi. Hadi bakalım. Akşam yemeğine kadar şimdi öğün yok. Böyle oldu. Şimdi tadına bakıyorum. Oh, çok güzel. Şifa olsun yapan herkese.
Niye herkes yatıyor?
Aşkım, ara öğünün.
Niye kimse beni karşılamıyor? Of, ayaklarım titriyor, yemin ediyorum bayılacağım ya.
Açlıktan mı?
Ya titriyorum ya resmen.
Oturarak iç.
Sargon selam.
Hadi şifa olsun. Güzel bir ara öğün. Ben de baktım tadına. Aşkım saçmalıyorsun. Gerçekten saçmalıyorsun. Hiç öyle bir şey yok.
İğrenç ötesi.
Ya hiç öyle bir şey yok. Ayıp ve de saçma bu söylediğin. Aşkım gerçekten saçmalıyorsun.
Allah bize günah yazacak, böyle şeyler yiyoruz diye.
<laughs> Hiç şunu doğru düzgün. Kafana atacağım kamerayı.
Coca-Cola var ya.
Şov yaptığını düşünüyorum ya.
Hayır ya, gerçekten çok kötü ya. Ben hayatımda kefir içmedim ki.
Nesi kötü ya?
Allah'ım sen affet.
<laughs> Güzel iç.
Oh çok kötü ya.
<laughs> Vallahi güzel. Ben de baktım tadına. Afiyet olsun.
Sen ne sen oh mis gibi diyorsun. Her şey mis gibi anasını satayım ya. Bir tane de kötü bir şey. Aa bu da kötüymüş ya de. Bunu nasıl içiyor insanlar de. Bunu nasıl içiyor insanlar? Kötüymüş.
<laughs> Kötü değil aşkım ya. İnan ki kötü değil ya. Oh, şifa olsun. Ya hep arkası dağınık dağınık.
Çok fena yedim ya.
Birinci ara öğününde 10 tane fındık, 4 tane gün kurusu vardı. Onu atladığı için şimdi yiyor. Akşam yemeğine kadar iyi doydun diyordum ben de.
Çok çok süper doydum.
Aşkım Sargon'a bak.
Vallahi Allah olmayanlara da versin.
Amin, Sargon'a bak.
Harika harika. Süper.
Bunlar da alıştılar iyice birbirlerine. Bir tane şuna da ver bari.
Bana zor var, ona nasıl vereyim?
<laughs> Hakkından bir tane ver işte çocuğa.
Asla vermem.
<laughs> Sabah açılışında selam veremedim. Şimdi bir selam vermek istedim. Hem de akşam yemeğine başladım. Onu göstereyim istedim. Tamer dışarıda ara öğününü atladı. Geldiğinde önce ara öğününü yapacak. Kefir var, ananas, chia tohumu, bir kaşık zeytinyağı. Mixgo'dan geçecek, içecek onu. Akşam yemeğinde de zeytinyağlı fasulye var. 2 tane köfte, yanında da ayran. İşte şimdi zeytinyağlı fasulye yapıyorum. Akşam 6:30 gibi yiyecek. Az yağlı yapıyorum. Yaptıktan sonra da gösteririm tekrar.
Son derece haklı. İyi uykular diliyorsun. Affedersiniz. Sakın lafını bırakın. Bence de
5 günlük detoksun ikinci gününün akşam yemeği. 6 kaşık taze fasulye, 2 tane köfte, bir de salata vardı. Salata yerine ben domates koydum çünkü Tamer pek yeşil salata sevmiyor. Bir bardak da ayran. Ara öğün olarak da şey var. Limon kürüyle yine kiraz sapı. <laughs> Kızargona bak. Evet, nasıl gidiyor? Nasıl geçti bugün?
Çok zor. Canımın %75'i çıkmış gibi hissediyorum. <laughs> Ayaklarım, dizlerim boşalıyor.
Peki menünden memnun musun?
Hiçbir şeyden memnun değilim. <laughs> Hayattan da memnun değilim.
Pişman mısın başladığın için?
Doğduğuma pişmanım, evet.
<laughs> Tövbe tövbe. Diyette başladığından.
Diyete başladığıma bin pişmanım, doğduğuma da pişmanım.
Peki son ara öğününde tekrar görüşürüz.
Hayattan sonra. Son 5. gün cenazeme bekliyorum.
Aşkım ne biçim konuşuyorsun ya? Doğru konuş.
Aşkım!
Sargon'a da
Karbonhidrat hala yok. Bak akşam oldu.
köftenden Sargon'a da ver.
He tabii tabii köftemle fasulyemin de yarısını Sargon'a vereyim.
Ve bir günün daha sonuna geldik. Kiraz sapı çayıyla günü bitiriyor Tamer. Yatmadan önce de dün yaptığımız limon kürünü içecek. Her gece sanırım var o. Zaten 3 günlük demlemiştim. Bugün de içecek yatmadan önce. Videoyu da bugün sonlandırıyorum burada. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.